Merhaba millet. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün ciddi ama anlaşılması son derece önemli bir konu hakkında konuşacağız. Karaciğer hasarının tuhaf belirtileri. Karaciğerimiz vücudumuzun sessiz kahramanıdır ancak bazen dikkatimize ihtiyaç duyar. Bu nedenle bir çocuğun bile anlayabileceği işaretleri görmek istiyorsanız izlemeye devam edin. Birinci, İdrarda farklı renkler. Kelimenin tam anlamıyla burnumuzun ucundaki bir işaretle başlayalım. İdrarımızın rengi. Renginin normalden daha koyu sarı, hatta biraz turuncu gibi farklı olduğunu fark ederseniz, bu karaciğer dostumuzdan gelen bir uyarı olabilir. Karaciğer düzgün çalışmadığında normalde filtrelemesi gereken bazı maddelerin geçmesine izin vererek idrara farklı bir renk verebilir. Bunun açıklaması küçüklerin bile anlayabileceği kadar basittir. Karaciğer kanımızdaki kötü şeyleri temizlemeye yardımcı olur ve eğer bu işi düzgün yapmıyorsa, bu kötü şeyler idrarımızda belirerek rengini değiştirebilir. Yani tuvaletiniz tuhaf bir gökkuşağına dönüşüyorsa bu, karaciğerinizin daha fazla bakıma ihtiyacı olduğunun işaretidir. İkinci, şişmiş ve ağrılı göbek. Çoğu zaman fark edilmeyen ama vücudumuzun bize mesaj göndermek için kullandığı bir işaretten bahsedelim. Şişmiş ve ağrılı bir karın. Karnınızın normalden daha kabarık olduğunu fark ederseniz ve biraz sinir bozucu bir ağrı hissederseniz, bu karaciğerinizden gelen bir imdat çağrısı olabilir. Karaciğer en iyi durumda olmadığında kanı etkili bir şekilde filtrelemiyor olabilir, bu da karın bölgesinde sıvı birikmesine ve şişkinliğe neden olabilir. Ağrı genellikle karaciğerin etrafındaki bölgelere baskı yapması nedeniyle oluşur. Sanki karaciğer "hey, burada yardıma ihtiyacım var" demeye çalışıyormuş gibi. Bu işaretler daha ileri durumlarda daha yaygın olabilir, ancak her zaman dikkatli olmakta fayda vardır. Karnınız parti balonuna dönüşüyorsa ve ağrınız geçmiyorsa karaciğer dostunuzla biraz daha ilgilenmenin zamanı gelmiş demektir. Üçüncü, sarı gözler ve cilt. Karaciğerin ekstra sevgiye ihtiyacı olduğunda gözlerimizin ve cildimizin verebileceği bir işaretten bahsedelim. Gözünüzün sklera adı verilen beyaz kısmının, hatta cildinizin sarı olduğunu fark ettiyseniz artık dikkat etme zamanı. Bunun nedeni, karaciğerin bilirubin adı verilen bir maddenin ortadan kaldırılmasında çok önemli bir rol oynamasıdır. Karaciğer gerektiği gibi çalışmadığında bilirubin vücutta birikerek sarımsı bir renk oluşturabilir. Sanki karaciğer kendi sarı emojisi ile uyarı sinyali veriyormuş gibi. Korkmanıza gerek yok ancak gözlerinizin ve cildinizin renginde bu değişikliği fark ederseniz tetikte olmanız ve tıbbi yardım almanız önemlidir. Karaciğerimiz bir süper kahramandır ama kahramanların bile bazen yardıma ihtiyacı vardır.
4. Sebepsiz yorgunluk. Uyumuş gibi hissettiğin ama hala yorgun olduğun günleri biliyor musun? Eğer bu durum sıklıkla yaşanıyorsa karaciğer dostunuzun özel ilgiye ihtiyacı olduğunun işareti olabilir. Karaciğer vücut için enerji üretiminde doğrudan rol oynar. Düzgün çalışmadığında bu üretimi etkileyebilir ve iyi bir gece uykusundan sonra bile kendinizi yorgun hissetmenize neden olabilir. Sanki vücudunuzun pili normalden daha hızlı tükeniyormuş gibi. Yani, ortada hiçbir neden yokken yorgunluk yeni arkadaşınız haline geldiyse, buna göz kulak olmanızda fayda var. Sonuçta kim hayatın tadını çıkarmak için enerji dolu olmak istemez ki? 5. Kalıcı Ağız kokusu. Karaciğerin ekstra güce ihtiyacı olduğunun işareti olabilecek bir şeyden bahsedelim. Kalıcı ağız kokusu. Eğer bu kapsamlı diş fırçalama ve gargara işe yaramıyorsa, karaciğer bir mesaj gönderiyor olabilir. Karaciğer toksinlerin vücuttan atılmasında önemli bir rol oynar. Olması gerektiği gibi çalışmadığında, bu toksinler birikebilir ve nefesimiz de dahil olmak üzere alışılmadık şekillerde kendilerini gösterebilirler. Sanki karaciğer nefesiniz aracılığıyla yardım gönderiyormuş gibi. Yani, tüm ağız hijyeni bakımınıza rağmen ağız kokusu geçmiyor gibi görünüyorsa, karaciğerinize dikkat etmeniz faydalı olabilir. Sonuçta hiç kimse sürekli nefesi konusunda endişelenmeyi hak etmiyor, değil mi? 6. Açıklanamayan kilo kaybı. Kilo vermek birçok insan için bir hedef olabilir ancak bu kayıp belirgin bir açıklama olmadan gerçekleştiğinde karaciğer dostunuz için bir uyarı işareti olabilir. Bunun nasıl çalıştığını anlayalım. Karaciğer besinleri metabolize etmede ve gerektiğinde enerji depolamada çok önemli bir rol oynar. Karaciğer düzgün çalışmıyorsa, vücudun gıdalardan alınan besinleri nasıl işlediğini ve kullandığını doğrudan etkileyebilir. Bunun sonucunda istemeden kilo vermeye başlayabilirsiniz. Yani, yeme alışkanlıklarınızı değiştirmeden veya bunu yapmak için özel egzersizler yapmadan ölçek azalıyorsa, buna dikkat etmenin zamanı gelmiştir. Açıklanamayan kilo kaybı, karaciğerinizin normale dönmek için ekstra bakıma ihtiyacı olduğunun bir işareti olabilir. 7. Sindirim alışkanlıklarındaki değişiklikler. Kendini çok görünür ve doğrudan bir şekilde ortaya koyabilen bir şeyden bahsedelim. Sindirim alışkanlıklarındaki değişiklikler. Tuvalet ziyaretlerinizde çok açık renkli dışkı veya koyu renkli idrar gibi değişiklikler fark ederseniz, bu karaciğerinizin ekstra desteğe ihtiyaç duyabileceğinin bir işaretidir. Karaciğer, sindirim için gerekli bir madde olan safranın üretiminde temel bir rol oynar. Karaciğer düzgün çalışmıyorsa safra üretimi etkilenebilir ve bu da dışkıların soluk olmasına neden olabilir. Ayrıca karaciğer sorunları nedeniyle biriken bilirubin idrarın rengini koyulaştırabilir. Yani, eğer tuvalet her zamankinden farklı bir hikaye anlatıyorsa, buna dikkat etmenin zamanı gelmiştir.
Sindirim alışkanlıklarındaki değişiklikler karaciğerinizin yardım istediğinin bir göstergesi olabilir. 8. Cilt lekeleri. Şimdi en dıştaki kapağımızda ortaya çıkabilecek bir işarete değinelim. Deri. Cildinizde, özellikle de ellerinizde ve ayaklarınızda koyu lekeler fark etmeye başlarsanız, bu, karaciğerinizin özel bakıma ihtiyacı olduğunun bir işareti olabilir. Karaciğer, hormonlar da dahil olmak üzere vücuttaki birçok maddenin düzenlenmesinde rol oynar. Olması gerektiği gibi çalışmadığında ciltte hormonal dengesizliklerin ortaya çıkmasına neden olabilir. Bu lekelerin rengi ve şekli değişebilir ancak genellikle daha koyu tonlardadır. Karaciğerden gelen, bir şeylerin yolunda gitmediğini gösteren bir tür kodlanmış mesaj olabilir. Yani vücudunuz bu noktalar aracılığıyla bir hikaye anlatıyorsa gözünüzü açık tutmak iyi bir fikirdir. Cildimizin sağlığı çoğu zaman içeride olup bitenleri yansıtır. 9. Sağ taraf ağrısı. Şimdi çoğu zaman göz ardı edemeyeceğimiz bir belirtiden bahsedelim. Karnın sağ tarafında ağrı. Eğer o bölgede hafif bir ağrı hissediyorsanız, bu karaciğerinizin ilgi istediğinin bir işareti olabilir. Karaciğer karnın sağ tarafında, kaburgaların hemen altında bulunur. Stres altında olduğunda ya da sorunlarla karşılaştığında o bölgede rahatsızlık yaratabilir. Bu ağrı sıklıkla baskı hissi, şişlik ve hatta sürekli rahatsızlık hissi olarak tanımlanır. Ağrı devam ederse, nedeni değerlendirmek için bir sağlık uzmanından rehberlik almak çok önemlidir. Sanki karaciğer merhaba, yardıma ihtiyacım var diye bir sinyal gönderiyor. 10. Alerjiler ve kaşıntılar. Rahatsız edici bir şekilde kendini gösterebilen bir şeyden bahsedelim. Alerji ve kaşıntı. Daha fazla hapşırıyorsanız, gözleriniz kaşınıyorsa veya cildiniz kaşınıyorsa karaciğerinizin bununla bir ilgisi olabilir. Karaciğer bağışıklık sisteminin düzenlenmesinde önemli bir rol oynar. Düzgün çalışmadığında hapşırma, burun akıntısı, gözlerde ve ciltte kaşıntı gibi semptomlarla kendini gösteren alerjik reaksiyonları ve iltihaplanmayı tetikleyebilir. Yani, eğer kendinizi normalden daha fazla alerjik hissediyorsanız ve kaşıntı sizi rahatsız ediyorsa, bu, karaciğerinizin ekstra ilgi istediğinin bir işareti olabilir. 11. Kolay morarma. Şimdi cildimizde fark edilebilecek bir şeyden bahsedelim. Kolay morarma. Herhangi bir sallamanın normalden daha fazla morarmaya neden olduğunu fark ederseniz, bu karaciğerinizin özel bakıma ihtiyaç duyabileceğinin bir işaretidir. Karaciğer kanın pıhtılaşması için gerekli proteinlerin üretilmesinde önemli bir rol oynar. Düzgün çalışmadığında bu proteinlerin üretimi etkilenebilir ve bu da daha kolay morarmaya neden olabilir. Bu morluklar, hafif darbeler veya orta dereceli basınç gibi küçük darbelerde bile ortaya çıkabilir. Sanki vücut bize pıhtılaşma sürecinde bir şeylerin yolunda gitmediğini görsel olarak gösteriyor.
Kolayca morarmaya başladığınızı fark ediyorsanız, karaciğerinizin ek bakıma ihtiyacı olduğuna dair işaretler gösteriyor olabileceğini düşünmenin zamanı gelmiştir. 12. Cesaret kırıklığı ve depresyon. Şimdi sadece bedeni değil aynı zamanda ruh halini de etkileyebilecek bir işarete değinelim. Cesaret kırıklığı ve depresyon. Kendinizi kötü hissediyorsanız, cesaretiniz kırılıyorsa veya uzun süreli üzüntü yaşıyorsanız, bu, karaciğerinizin ek bakım istediğinin bir işareti olabilir. Karaciğer, ruh halimizle ilgili olanlar da dahil olmak üzere vücuttaki kimyasalların seviyelerinin düzenlenmesinde hayati bir rol oynar. Verimli çalışmadığı zaman bu maddelerin dengesini etkileyebilir, cesaret kırıklığı ve hatta depresyona neden olabilir. Sanki karaciğer, içeride bir şeylerin yolunda gitmediğini belirten duygusal bir uyarı gönderiyormuş gibi. Bu duygular devam ederse, durumu değerlendirmek ve tedavi etmek için profesyonel yardım almak önemlidir. Kendinizi bu işaretle özdeşleştiriyorsanız veya bu durumu yaşayan birini tanıyorsanız, destek aramaktan çekinmeyin. Beden sağlığı kadar ruh sağlığı da önemlidir. Yani arkadaşlar, vücudun verdiği bu ipuçlarına dikkat etmek, karaciğer kahramanımızı sağlıklı tutmanın yolu olabilir. Videoyu beğendiyseniz beğenin, düşüncelerinizi yorum yapın ve elbette hiçbir içeriği kaçırmamak için kanala abone olun. İlginiz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.